Aa!
Aa.
Lan kur! Oğlum kalpten gideceğim, ne yapıyorsunuz? Oğlum çok güzel one tap'ler atıyor ya. Oh! Oh!
Ay.
Oğlum aklım çıktı.
Çocuk bıçak mı denedi bana?
Evet. <laughs> Bezgin'im selam, ne haber, nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir Veto versus beş bronz videosundan Bezgin'i tanıyorsunuz. Çok fazla Bezgin'le bir daha video çekmemi de istediniz. Kendisi on altı yaşında bir Radiant ve benim şu ana gördüğüm kadar en iyi aim'e sahip on altı yaşındaki Radiant. Bezgin'cim bu sefer karşında dokuz demir var. Skill kullanmıyorlar. Hepsi şerif oynayacak. bir ve dokuz atmanı rica ediyoruz senden. Sence kazanabilir misin?
Geçen sefer <laughs> kazanırız dedik, kaybettik. Ya ama bu sefer kazanırım ya bence.
Bir skor tahmini alalım senden.
Bu sefer daha kolay gibi. on üç beş diyorum.
on üç beş. O zaman Bezgin'im hayırlı uğurlu olsun. Hadi bol şans diliyorum sana. Let's go.
Teşekkür ederim abi.
Bu arada ben de on üç dokuz diyorum, sen kazanırsın.
Hadi bakalım abi. Bismillah çekelim.
Bezgin başladığı sırada sizler de like atarsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Let's go derim. yüz bin olacağız, yüz bin. Oo, Bezgin'i çok övdük. İlk misiyle başladı. <laughs> Evet, Bezgin ilk demirini vurdu. Bakalım karşısında dokuz ta sekiz tane daha demir kaldı. <laughs> Sadece vurması gereken. Oy. Oğlum keklik gibi avlıyor. üç kaldı şu anda. A dört kalmış pardon. Ah!
Hayır ya, onu bilmiyordum.
Ah be Bezgin be. Oğlum ilk round'dan alacağım dedim ya.
Ah, onu bilseydim keşke ya. Ulti bassaydım büyük ihtimal alabilirdim.
Enti. Bu arada şunu söyleyeceğim.
Ultiyi...
Ultin her round gelecek. Bence basmaya korkma.
Evet evet doğru doğru. Onu son an hatırladım.
Oy. Gördü onu da.
Oo.
Adaşım vurdu ya vallahi. Ama ya biraz biraz önüne atladın sen de adamın.
Vallahi Emir iyi vurdu. Birazcık önüne attırdık, evet evet.
<laughs>
Ama dedim kaçıyor sandım, bir anda vurmaya başladı. Hiç beklemedim.
Evet evet.
Sanırım böyle midde tek tek aranmak zor oluyor. Sıkıştırıyorlar beni, araya alıyorlar. O yüzden bir yere açıp plant almaya oynasam adamlar bana gelse daha rahat.
Aa evet bak o da mantıklı. Çatır çutur vurursun. Bakalım Bezgin kontrollü bir şekilde gidiyor ama çok fazla kişi var B site'da. A site bomboş aslında. A'ya gitse daha iyi. Ay dinkledi onu ama. Birini duydu yakın. Şu an B site'da yedi tane demir var. <laughs> Oy. Oğlum arkan lan. Arkan lan.
Ah çok yakınmış ya.
Arkan lan.
Daha çok darlıyorlar. Adamlar bir de fight atmaktan kaçınır diye bekliyorum. Sürekli pikliyorlar. Geliyorlar. O yüzden artık arkama falan dönmeyip direkt kendimi gösterdikten sonra bekleyeceğim ya.
Şimdi
Geliyorlar zaten.
mantıklı. B S I'de bir hızlı da oynamayı deneyebilirsin belki.
Evet evet ama çok darlarlar abi şuradan falan. O yüzden dediğim gibi yapıp beklemeyi deneyeceğim. Yaklaşık üç dört kişi kalınca adamlar ondan sonra yavaşlatırım belki. Hızlanmaya gerek yok.
Anladım. Bakalım Bezgin bu şekilde bir taktik ilerledi.
Ses verdiler.
Ah. Şimdi üzerine pikleyeceklerini düşünüyor. <laughs> Biraz şişko bir shoulder attı. Aa, duyuyor arkasını. Duydu mu? Duymamış, pardon. Yakın jet. Oy.
Disappoint me.
Oğlum çok güzel one tap'ler atıyor ya. Şu aim'in onda ikisi bende olsun. Onda ikisi vardır da onda beşi diyeyim. Nice lan Bezgin. yedi mermisi var bak, hala reload atmadı. Yerini belli etmek istemiyor. Evet, üç kişi kaldı.
thirty seconds left.
Bak lan. Bak lan, fenasal timing yedi. Oh! Ne yapıyor o bıçak?
Ay.
Oğlum aklım çıktı.
Çocuk bıçak mı denedi bana?
Evet.
Allah'ım timing yedik.
<laughs> Emmi.
Allah'tan bıçak denedi. Teşekkür ederim bu Emir'e şu an.
Ben <laughs> ben de var ya içimden diyorum lan timing yedi falan filan, bıçak bıçak denedi.
Allah'ım Emir'e teşekkür ederim.
<laughs>
Sayesinde belki buradan daha rahat alacağım ben.
İyisin Bezgin, ilk roundunu aldın, harikasın.
Hadi hayırlı olsun abi.
Oy, gidemedim karşı lobiye. Bezgin çatır çutur vurmaya başlamadı. Duydu. Ah, bir mermi.
Thirty. Three
Aman yarabbim.
Still in sight.
Orada duydu aslında Phoenix'i ama Phoenix'in nerede olduğunu bilmiyor. Phoenix kaçtı, kaçırdı mermiyi. sekiz mermisi var. Mermin çok azaldı ha, haberin olsun.
Sadece birini bilmiyorum şu an. İki link var, bir tane side var.
Oh.
Ya biliyorum elbow var da adamlar çok bekliyor.
Enti.
Ben de vuramıyorum ya.
<laughs> Enti enti, iyisin iyisin. Çok güzel ilerledim mitte. Çok ufak bir ara. Sizlere bu videonun sponsoru LagoFast'ten bahsetmek istiyorum. Eğer ping ve F P S sorunu yaşıyorsanız LagoFast bunun bir çözümü olabilir. Hem P C'de hem konsolda hem de mobil oyunlarda çalışıyor. Uygulamanın içerisinden aradığınız oyuna ulaşabilir ve ping sorununuzu azaltmak için serverlar arasında rahatlıkla geçiş yapabilirsiniz. Ping farkını görebilmeniz için soldaki ekranda V P N açık ve sağdaki ekranda V P N kapalı. F P S Boost özelliğini kullandığınızda bilgisayarınızı otomatik optimize eder. Ekranlara Bakacak olursanız da sol taraftaki ekranda F P S Boost açık ve sağ taraftaki ekranda F P S Boost kapalı. Görüntü ayarlarınızı dört üçe getirmek isterseniz de bunu yapmak da geri almak da LagoFast'te tek tuşla mümkün. Yine ekranlara bakacak olursanız sol taraftaki ekran on altıya dokuz ve sağ taraftaki ekranda dört üçe ayarlanmış şekilde. LagoFast'te aşağıda bulunan bağlantı linkinden kolaylıkla indirebilirsiniz. Eğer satın almak isterseniz Black Friday'den dolayı on sekiz otuz Kasım arası yüzde yetmiş sekize varan indirim var.
Abi korktum bir anda.
Evet.
Bir anda basket yedim abi.
Kombatas.
Tek tek pikleme, tek tek pikleme, tek tek pikleme.
Gelme gelme, git git gelme.
Pikleme, pikleme.
Size başarılar diliyorum. Ben Bezgin lobiye gideceğim.
Eyvallah abi.
Tamam abi, görüşürüz. Çok güzel.
Oy.
Bana info veriyor.
<laughs> Harbiden info sana geldi.
Yanlış taraf. Allah çok korktum.
Ben, ben korktum lan. Duydun.
Of.
Oo.
Adamlar vuruyor ya.
Vallahi vurdular.
Vallahi zor, gerçekten zor.
Bana biraz map'e de yazıyor gibi geliyor. Çok köşeli bir map seçtin ya.
Abi köşesinden değil de bence birazcık bilmiyorum, map'ten mi diyorsun sence?
Ben map'ten mesela Heaven olsaydı alırdın gibi hissediyorum.
Şu an yerim biliyorlar büyük ihtimalle.
He, açıldıkları için.
Phoenix kill.
Arkayı duydu Bezgin. Oy! <laughs> Yedin onları. Sen yaptın. Oh, iki mermi.
Allah.
Atlar reload.
İki mermi.
At bence reload artık.
Allah'ım.
<laughs>
Bu adam nerede şimdi? Allah.
Oy!
Ay.
Oğlum var ya, sen bu aldığın roundlar bana kalp krizi geçirttireceksin.
Vallahi abi ben de, ben de çok heyecanlanıyorum.
<laughs>
Tamam tamam döndük döndük.
Yaptın buradan, hadi sekiz dört oradan big comeback. Sana şöyle bir info vereyim. Çok güzel o, e, over rotate atıyorlar. <laughs> Yani.
Evet evet onu biliyorum ama işte abi orada beş kişi olsalar tamam.
Aynen. <laughs>
<laughs> dokuz kişiler. yedisi deliyor, ikisi arkada bir yerde. Ki bence Haven daha sıkıntı olurdu. Hiçbir yere çıkamazdım. Bir yere oynadım mesela Haven'da B side'e gösterdim.
Hı hı.
Buraya girmek zorundayım. Her yere çünkü pusarlar arkaya girip mesela.
Yani evet, o da doğru. Ambatakam. Hiç korkusuz pikledi orada. Ne o? Toli'ye bak nasıl saklanıyor.
Evet, City'yi almayı tercih edecek. Şu an hala arkasından birileri var zannediyor ama önünde kimse yok aslında.
Şimdi bir yere yürümek saçma olur bence. Buraya toplanmışken adamları birazcık daha düşürsem daha iyi. Burada en az iki ya da üç var.
Oğlum adam adamların pozisyonlara baksana, biri burada pusuyor, biri burada pusuyor, biri burada.
Belki beşi de burada da. iki main var.
Oğlum.
üç main. dört de burada, tamam.
<laughs> Yakaladın, yakaladın. Saniyen az.
Evet evet yetişir ama ya. Ben alırım. Büyük ihtimal onlar da koşabilir. Biraz o kadar hızlı ayıkacaklarını sanmıyorum. üç kişiler. Elbow'a açık kuracağım. Elbow'da arkamı dayarım, otururum orada.
Parçalarım diyorsun. Hadi dokuz üç laneti geliyor. Evet, doğru biliyorsun Bezgin. Doğru biliyorsun.
Oh!
Main Crush ne koydu? Oha, şaşırdım.
Harbiden ben de şaşırdım abi. Çok güzel vurdu.
Ah.
Savunması daha mı zor olur, daha mı kolay olur onu düşünüyorum ya. Umarım plant almaya oynarlarsa benim için daha kolay aslında.
Ah. Evet.
Aslında yok ama benim olduğum sayıda gelirlerse daha kolay. Ben savunmasını hiç düşünmedim. Bu benim mallığım ya.
E, burası çok, yani savunmada çok uzun ya map.
Savunması... Evet savunması çünkü adamlar koşup dümdüz plant alsalar her yeri çekleyerek.
Aynen.
Oo, ben savunmayı hiç hayal etmemiştim. Ben sadece saldırı diye <laughs> hayal etmişim.
<laughs> O, oğlum bir de yani her seferinde farklı biri vuruyor. <laughs>
Vallahi herkes iyi valla. Buradan alayım, bana bir şey ver abi, ben gaza geleyim.
Ee, Bezgin buradan sen al.
<laughs>
Şu an güncel mağazada olan set ve sonraki çıkacak set senin.
Evet biraz kötü bir başlangıç yaptık ama.
Ay. Enti enti.
Aha.
Gördün onu.
Umarım görmemiştir. Beni görmediyse sorun yok.
<laughs> İyisin.
Direkt arkam gelecek. Ondan.
Ohohoho, çok güzel vurdu. Nice lan. Ah, arkan.
Allah'ım kapıyı ara kıldılar ya. Düz koşuyor adamlar. Zaten koşuyorlar, sıkıştırınca yavaş yavaş gelince vuramayacağımı biliyorlar.
Evet. <laughs>
Sıkıştırınca çok vuruyorlar.
Bir mesela bence aynen öyle ya, ya da şöyle yapman lazım bence.
Benim yüzde yüz bir yere girmemem lazım.
Mesela dört beş tane vurdun ya, mesela o pozisyon gibi. Kendini böyle bir sağlama alıp bir tane vurup üzerine push bekleyip E ile falan bir şeyler.
Evet. Öyle benim pozisyon almam lazım. Aynen.
Aynen. Oh. Reyna'yı da gördü orada ama Reyna kaçmayı tercih ediyor. Kapıyı kapatacak. Pushlamamayı tercih etti.
Bekliyorlar ha beraber oynamak için.
Evet. Oğlum biri sana bıçak atıyor sandım.
Ben de bıçak yiyorum sandım. Niye öyle bir ses geldi?
<laughs>
Bir tane önüm. Bir tane Heaven.
Nice oğlum.
Bir tane arka. Arkada bir tane pustu bence.
Arkayı duydun.
Duymadım ama.
Nice. Alıyor. Hadi oğlum. Kaldı.
Biri short. Diğerini hala bilmiyorum. Ama buraya girmem de çok riskli ya.
Thirty seconds left.
Short'u vurursam çok rahatlarım.
One enemy remaining.
Short tamam.
Aa, duydu. Duydu. Aa!
Allah.
Ten seconds left.
Lan kur. Aha duydu. Oğlum kalpten gideceğim. Ne yapıyorsunuz?
Hadi sıkacağım zaten bir can. Ay.
Helal be Bezgin be.
Tamam tamam.
Çözdün. Olayı çözdün.
Evet evet adamların üstüne gitmeyeceğim.
<laughs> Aynen.
Sürekli bir pozisyon almam lazım.
Oğlum bir an kuramayacaksın sandım. Adam pikleyecek sandım. O timing yiyor. Sen timing atıyorsun. Oh.
<laughs> Çok bunaltıcı abi.
Aynen. Oğlum stres oldum burada. Ah, Reyna'yı Reyna'dan timing yiyebilir. Aa yemedi. Reyna piklemeyi tercih etti. Toli arkasından geliyor. Vuracak onu.
<laughs> Kaç.
<laughs> Oğlum her yerden sıkıyorlar. Aa onu da gördü.
Allah'ım.
<laughs>
Aa vuramıyorum vuramıyorum abi. <laughs> Abi vuramıyorum. Mouse çeviremiyorum.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Mouse çeviremiyorum ya.
<laughs>
Çok rahat orada hepsini vururdum. Niye mouse çeviremedim?
Çok iyi oynadın oğlum, çok iyi. <laughs>
Kaçıyorum, mouse çeviremiyorum ya. Elim kilitlendi adeta. Phantom daha iyi bir seçenek gibi ama. Hem reload'u hızlı, mermisi daha fazla.
Evet yani bana bana da aynen bana da öyle geldi.
Aim'i daha rahat toparlıyorum. Çünkü çok kişiler aim toparlamak önemli.
Evet evet.
O A main'den vazgeçmeyeceğim. A main şu an çok mantıklı bir yer. Çünkü sürekli bir başlangıçta peek veriyorlar bana. Orada sürekli bir iki kill'le başlıyorum. Ardından arkam geliyor. Arka da çok hızlı yürüdü bu sefer. Ben yürümez diye düşündüm sürekli arkamı döndüğüm için ama şu an yani ilk round'a başlar başlamaz dört kill'le başlayabilirim buraya.
Oh!
bir iki Dashledi.
Bu sefer shoulder attı ya.
Base geliyor yüzde yüz base'e baitliyor.
Ah!
Allah'ım ya.
Evet, A main'de üç kişi var. Bakalım Bezgin nereye ilerleyecek? Ne yapmayı tercih ediyor? Oğlum inşallah Vine'dakini fark eder ya. Vine'ı çekleyecek mi Bezgin? Oha duydu onu.
Arkada geliyor. Aman ne yapacak burada? Timing yemeyi. Yakaladı. Ah, kaçıyor. Önü çok kalabalık. Ah. N T be Bezgin'im. N T'yi çok iyi oynadım be.
Direkt body tarıyorlar abi direkt.
<laughs> Evet oğlum, ne yapsın adamlar zaten. Body taramasa demir olmaz.
yani, <laughs> Doğru.
<laughs>
Allah'ım hayatımda hiç bu kadar darlandığımı hatırlamıyorum abi, yemin ederim.
Bir daha B oynamayı. Bu sefer B kalabalık. İyisin oğlum.
Arkam geliyor. Çok sıkışacağız yine ya.
<laughs> Her round geliyor. <laughs> Herkes B site'da.
Allah'ım ölmüyor.
Anti. on bir bir. Bezgin acaba saldırıda, savunmada rahat edebileceğim mi? Bakalım. Oğlum çok güzel vuruyorsun. Çatır çutur devamı geliyor da işte en son iki kişi kalıyor, üç kişi kalıyor, biri çıkıp vuruyor.
Harbiden öyle oluyor abi ya.
Beyler selam selam selam, nasıl gidiyor?
O abi vallahi
Ya abi.
Çok iyi, çok iyi. Mükemmel.
Abi az önce dedim şimdi gelecek.
Abi bana salmıyorlar ki ya, böyle olmaz, ben küstüm.
Ben de ya.
Anla ki arkadaşlar. Oo.
Öyle.
Arkadaşlar iki dakika bakmadım, hemen vurmayın ama böyle olmaz ya.
Çok iyi vurdun lan.
Eyvallah abi.
Helal.
Elinize sağlık beyler. Beyler sizden selam yollamak isteyenler vardı. Teker teker hızlıca alalım.
Abi ben ilk dedim abi.
Tamam sen söyle teker teker.
abi, Sınıftan Talha'ya selam yolluyorum.
Abi, sonra ben söyleyebilir miyim? Abi sekiz G sınıfından Mete Berk'e selam yolluyorum.
Abi ben buradan Doruk'a, Uras'a bir de Erdem'e selam yolluyorum abi.
Aa ben bizim ekibe selam yolluyorum.
Süper.
Buradan Emir Yılmaz ve Mustafa Sağlam'a selamlar.
Buradan kuzenlerim olan ile Kerem'e selamlar.
Buradan Emir Değer ve Özge'ye selamlar.
Aras, Poyraz, Tuğra, Berk.
Ve Toli.
Var abi, Ege.
Hah, Ege. Okey.
Buradan, buradan Mete Berk'e selamlar.
Arkadaşlar selam yolladığımız herkese de kucak dolusu selamlar. Arkadaşlar ellerinize kollarınıza sağlık. Bu videomuz da bu kadardı. Emek verdiniz, geldiniz, bu kadar mücadele ettiniz. Valla bir on üç ve iki on üç kazandınız. Elinize kolunuza sağlık. Valla e, tebrik ediyorum sizi. Bezgincim bu arada eline koluna sağlık. Çok iyi mücadele ettin. Haberin olsun. E, bence bu kesinlikle senin e, ne kadar kötü ya da ne kadar iyi oynadığını gösteren bir şey değil. Karşında zaten dokuz tane kişi vardı. Bu çok zor bir challenge. Bence eğimini bir kez daha sonuna kadar kanıtladın. Seni de tebrik ederim bu arada.
Abi ellere sağlık ya, yapacak bir şey yok. Zordu ya gerçekten zordu zordu.
Abi, Abi adamın üstüne dokuz kişi gidiyoruz yani.
Hayır abi, Yoksa piklemesek alırız.
Abi diyorlar ki bir anda basalım dokuz kişi üstüne diyorlar.
Çok haklı.
Teker teker
Çok da haklıyım yani dokuz kişi üzerine gidersek hiçbir şey yapamayacak ki.
Eline sağlık Bezgin abi.
İmkansız.